Güllü, sabah sabah ne işin var burada kız?
Kemal, sana geldim.
Bana mı geldin?
Hı hı. Ne o? Yoksa sevinmedin mi?
E, sevinmez miyim hiç? Peki ya Hamza?
İzinli. <laughs> Evde kıçını devirmiş uyuyor.
O zaman ne duruyorsun? Atla hadi.
Ben kullanacağım.
Sabah sabah düşürme bizi kız.
Ya ben kullanacağım.
Tamam, sıkı tut.
Kemal. Hani biz evlenince sen ustabaşı olacaksın ya.
Ha.
Ben de ustabaşı karısı olunca şimdiki ustabaşının karısı gibi böyle saçlarımı kestireceğim, kıvırcık yapacağım. Onun gibi Japon kollu elbiseler giyerim değil mi?
Şapka bile giyersin.
Giyerim be.
Ha.
Kim karışır kocam istedikten sonra? İşçilerin karısı gelir bize değil mi? Oğullarına falan iş istemeye.
Gelir tabii.
O zaman ben de şimdiki ustabaşının karısı gibi sorarım onlara. Ne istiyorsun hanım? Açıkça söyle. Hanımefendi, kocam altı aydır işsiz. Çok sıkıntı içindeyiz. Peki ne yapabilirim? Eşinize söyleseniz de kocama bir iş buluverse.
Güllü hanımefendi ha.
Güllü hanımefendi. Ay yok be. Ben o isimde hiç ustabaşı karısı duymadım.
Sen de ismini değiştirirsin.
Değiştiririm değil mi? Ne yaparım ismimi? Serap. Serap hanımefendi. Nasıl?
Güzel.
Serap hanımefendi. <laughs> Serap hanımefendi hazretleri. Kocanıza söyleyin de bizimkine bir...
Eyvah, fabrikaya geç kalıyoruz. Hadi hadi kalk.
Önüne bak. Bir ayet kutusunu da attın.
Akşam sinemaya gidek mi kız?
Kaçabilirsem gelirim.
Sinemanın önünde bekleyeceğim. Gelmezsen şansına küs.
Bak sen, ne olurmuş gelmezsen?
Oradan geçen ilk kızı takarım koluma, girerim sinemaya.
Domuz.
Ne yapıyorsun kız?
Kumrular. Hafıza izinli diye bakıyorum azıttınız iyice. Hadi bakayım işinize. Hadi.
Demek Muzaffer Bey bizim kabağı azarladı ha?
Azarladı tabii. Azarlamaz mı? Dolandırdığı yarım pabuçlardan sandı Muzaffer Bey'i. Deyyus.
Yasin Ağa ile ne konuşuyorlar acaba?
Kabak rüya mı görmüş ne? Onu anlatıyordu. Dur ben öğrenirim şimdi. Kahve fincanlarını alacaktım.
Kahve de tam istediğim gibi olmuştu. Ellerine sağlık ya.
Rüyanızı anlatıyordunuz Hafız Efendi.
Ha evet. Dediğim gibi. Zaloğlu böyle karşımda yüksekçe bir yerde duruyordu. Birden gözlerinden boncuk boncuk damlalar boşalmaya başladı. Sual ettim. Evladım, nedir bu mahzun halin dedim. Niçin ağlıyorsun?
Ne dedi?
Zavallı başını hafifçe kaldırdı. Beni dedi. Dayım ve Yasin ağam serseri yerine koyuyorlar. Adamdan saymıyorlar.
Aman efendim.
Müsaade et.
Affedersiniz.
Gel gel. Gayipten bir sada. Allah seni inandırsın. Dağlar taşlar inim inim inlemeye. Haşmetullah'tan zangır zangır titremeye başladı her yer. Bir de dönüp ardıma bir baktım ki... Aksakallı göbeğinde yeşil, Yemyeşil hesaplara bürünmüş bir pürüfani.
Allahümme salli ala Hızır Aleyhisselam olmasın.
Aferin Yasin Ağa. Bildin. Bana dönüp dedi ki, Ramazan Efendi'nin dayısını bul tefşir et ki, zinhar vakit kaybetmeden Elçi Cemşir'in kızı Güllü'yle eversin. Tıpatıp bunları dedi. Var mı?
Ne var mı Efendi Hazretleri?
Elçi Cemşir'in bu namda bir kızı var mı?
E, var galiba.
Âlâ. Bana rakamlar verilmişti zati. Cifir hesabıyla hesap edip çıkardımdı. Madem kızın adı da tutuyor.
E, Hafız Efendi, bir sual sormama müsaade eder misiniz?
Elbette, elbette. Sol.
Şimdi Hızır Aleyhisselam bu rüyanızı Muzaffer Bey'e anlatmanızı buyurdu. E, siz bu rüyayı bana anlattınız. Peki şimdi tılsım bozuldu mu?
Sus gafil. Günaha giriyorsun ki. Hem de boyunla beraber. Tılsım ne demek? Allah'ın pürüfani Hızır Aleyhisselam kulunun emri ilahileri tılsım mıdır ki bozulsun? Tövbe, istiğfar et. Hemen.
Tövbe estağfurullah. Tövbe, tövbe estağfurullah. Ne oldu? Ne güzel oturuyorduk.
Bana müsaade. Allah oturanı sevmez Yasin Ağa. Eh, bu meseleyi Muzaffer Ağa ile bir şekilde halledin ki Zat-ı Kibriya'nın emri ilahileri yerine getirilsin. Size söyleyeceğim son söz de budur.
Hiç merak buyurmayın. Bunu Muzaffer Bey'e bizzat kendim anlatacağım efendim.
Ne oldu kız?
Ay, az kalsın gülmekten geberecektim ha. Kabak büyüledi yine bizimkini.
Niye?
Rüyasında mı görmüşmüş ne? Hızır Aleyhisselam güya Zaloğlu'nu hemen evlendirin diyormuş.
Ay Bismillahirrahmanirrahim. Bizim Zaloğlu'nu mu?
Ee?
Kimle evlendireceklermiş?
Elci Cemşir yok mu? Muzaffer Bey'e ırgat toplayan hani.
Ha bildim.
Onun bir kızı varmış Güllü diye onunla.
Abo.
Ya.
Yok kız.
Ne oluyor be?
Neredeydin kız evvelki akşam?
Sana ne be?
Kız ağzını burnunu kırdırtma bana. Neredeydin?
Sinemaya gittim Pakize'yle. Suç mu?
Zaloğlu bir herifle kol kola görmüş seni.
Hii, pis yalancı herif. Fabrikada bana musallat oluyor, yüz vermiyorum diye iftira atmış besbelli.
Kes. Zaloğlu yalan söylemez.
Emme?
Ramazan?
Bırak onu, elleşme şimdi.
Niye kız? Ne oldu ki?
Kabak yine büyüledi bunu.
Kaybol. Kaybol hadi işine bakayım. Ne o? Kitap mı?
He. Ejder Kalesi Cengi. Sana aldım.
Ver bakayım. Sen böyle şeyleri pek akıl etmezdin. Nasıl oldu?
Ya emmi var ya sen de beni amma kötü belledin ha. Yani yemin ediyorum yanında tövbe piyasam yok.
Estağfurullah oğlum, o nasıl söz öyle? Bugün nerelerde gezip dolaştın bakayım?
Aman emmi. Nerem var ki nereye gideyim? Beni biliyorsun.
Rakı makı da içmedin mi?
Yok ağzıma sürmedim yemin ediyorum.
Allah Allah.
Emmi zaten bir tiskinti geldi biliyor musun? Bundan sonra rakı makı içmeyeceğim.
Aferin. Peki bugünlerde hiç kabak hafızı gördün mü?
Hafız Efendi mi? Hangi Hafız Efendi?
Canım bizim Hafız Efendi işte.
Ha, yok görmedim. Niye, ne oldu ki?
Mübarek bir rüya görmüş. Senden ötürü.
Rüya mı görmüş? Benden ötürü.
Evet.
Allah Allah. Ne rüyası bu ya?
Gel hele. Gel de anlatayım sana.
Olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.